Gelelim küresel aynalara. Yansıtıcı yüzeyi küresel olan aynalardır. Yine o parlak toplarımızdan örnekler. Çukur ayna ve tümsek ayna olmak üzere iki gruba ayrılır. Bu aynaların şekil ve görüntü özellikleri birbirinden farklılık gösterir. Küresel aynaların ortasından geçtiği kabul edilen hayali eksene asal eksen adı verilir. Bu önemli. Asal eksen gerçekte olmayan, aynı normal gibi hayali bir çizgidir bu asal eksen. Şimdi nedir bu asal eksen? Bir de çizerek gösterelim. Burada zaten şekillerde var. Çukur ve tümsek aynalarımız var burada şekillerde. <clears throat> Biz bunları çizecek olursak çukur ve tümsek ayna. Tam ortasından bir çizgi çizdiğimiz zaman hayali çizgiyi, bu çizgi benim çukur aynamın asal eksenidir. Yine tümsek aynamı çizdim. Tümsek aynamın tam orta noktasından çizdiğim bu çizgi, hayali olan bu çizgi benim tümsek aynamın asal eksenidir. Bu asal eksen görüntü çizimleri için benim çok işime yarayacak. Düz aynada normal nasılsa asal eksende çukur ayna ve tümsek aynada o kadar önemli. Gelelim çukur aynaya. Çukur ayna adından da anlaşılırdır. Yani çukur aynaya siz bir ışın yolladığınız zaman toplayıcı özelliği vardır çukur aynaların. Işığın toplandığı bu nokta çukur aynanın odak noktası olarak adlandırılır. Biraz daha açacak olursak bu odak nokta nedir? Nasıl bulunur? Çukur aynanın yansıtıcı yüzeyine, şudur yansıtıcı yüzeyi çukur aynanın iç kısmı. Yansıtıcı yüzeyine gönderilen ışınlar asal eksene paralel gönderildiğinde, şu asal eksenimizi ışınları paralel gönderdiğimiz zaman aynadan yansıyan ışınlar odaktan geçecek şekilde yansır. Bakın hepsi ne yapıyor? Odaktan geçecek şekilde yansıyor. Yani toplanıyor. İşte biz onların hepsinin buluştuğu bu ortak noktaya, kesiştikleri bu ortak noktaya çukur aynamızın odak noktası adını veriyoruz. Yani çukur aynaların en önemli özelliklerinden bir tanesi de yansıttıkları ışınları bir noktada toplamak. Topladıkları bu noktaya da odak noktası adını veriyoruz.
Bakın burada da deney yapılmış. Yine aynı şekilde paralel ışın demetleri yollanmış. Şurası büyük ihtimal çukur aynanın asal ekseni ve bakın şu noktada ışınlar toplanarak yansımışlar. Evet. Şu noktada odak noktası oluyor. Çukur aynada görüntü oluşumu. Çukur aynada cismin görüntüsü cismin aynaya olan uzaklığına göre değişiklik gösterir. Çukur aynada görüntü özelliklerini 4 farklı seçenekte işleyeceğiz. Bakalım. Birincisi, cisim ayna ile odak noktası arasında ise, yani aynaya yakın ise cismin görüntüsü düz ve büyük olur. Bu düz olma olasılığı çukur aynada tek olasılıktır. Yani odakla ayna arasındaysa cisminiz, şöyle çizecek olursam, şurası odak olduğunu düşünün. Şurayı tarayayım. Şu iç kısmım çukur aynanın parlak yüzeyi. Benim cismim odak ile aynamın arasında ise benim görüntüm cisimden büyük ve düz olur. Bakın büyük ve düz, tepe taklak değil. O zaman tek düz olduğu noktada görüntü büyüktür. Bunu unutmuyoruz. Bu önemli. Hatta bu özelliğinden faydalanarak bu aynaların adı dev aynası olarak da anılıyor. Gelelim diğer özelliğe. Cisim aynanın odak noktasından uzaklaştıkça görüntü ters olur. Görüntünün büyüklüğü ise önce cisimden büyük, sonra cisme eşit, sonra da cisimden küçük olur. Ben daha önce buraya bir çizim yapmıştım. Bakacak olursak bu çizimimize, bakacak olursak, şimdi şurada bakalım odak noktası ile ayna arasında dördüncü çiçeği çizmiş, birinci çiçeği çizmişiz. Birinci çiçek görüntüsü düz ve büyük olmuş. Odak noktasından uzaklaşmaya başladıkça cismim görüntüsünü buluyorum hemen. Görüntüsü cisimden büyük ve ters. Biraz daha uzaklaşmış cisim 3 numara olmuş. Görüntü, bakın görüntü cisimle aynı boyda ve yine ters. Uzaklaşıyorum yine. Uzaklaşmaya başladığımda ne oldu? Cisimden büyük tersti. Biraz daha uzaklaştım. Eşit ters oldu. Şimdi biraz daha uzaklaşıyorum. Biraz daha uzaklaştım aynadan. Dördüncü seviyeye getirdim. Ve görüntüye baktığımız zaman görüntü yine ters fakat cismimden küçük.
O zaman görüntü ters olduğunda 3 tane ihtimalim var. Ya cisimden büyük olacak, ya cisme eşit olacak ya da cisimden küçük olacak. Çukur aynada görüntü oluşumunu özetleyecek olursam, cismin görüntüsü ters olduğunda tekrar söylüyorum 3 alternatiften bahsetmiştik. Görüntü ters, cisimden büyük olur. Evet, burada gördüğümüz üzere görüntü ters ve cisimden küçük. Görüntü ters, cismin boyu ile aynı olabilir. Burada cismin boyu ile aynı fakat tepe taklak, yani görüntümüz ters. Sonuncu olarak cisimden büyük olabilir, görüntü ters ve cisimden büyük göründüğü üzere. Gelelim. Cismin görüntüsü düz olduğunda tek bir alternatifimiz vardı dedik. Cisimden büyük olur dedik. Cismimiz görüntü düz ve büyük. O zaman bu ayna çukur aynadır diye biliyorum. Cisimden büyük ve düzse ayna çukur aynadır. Çukur ayna karşısındaki cismin düz ve büyük görüntüsünü verdiği için bu aynaya dev aynası da denir. Az önce zaten bundan bahsetmiştik. Çukur aynanın kullanım alanları. Çukur aynanın kullanım alanları oldukça yaygın. Büyük görüntü oluşturup detayları daha rahat gösteriyor çukur ayna. Dolayısıyla makyaj aynası olarak diş hekimlerinin kullandığı ve arka dişlerimize ya da dişlerin arka kısmında operasyonda kullandığı aynalar, teleskop ve mikroskop çukur aynanın kullanım alanları arasındadır. Işığı tek yönde yaydığı için el feneri, araba farı, ışıldak ve deniz fenerleri gibi araçların yapımında da çukur ayna kullanılır. Son olarak güneş ışınlarını bir noktada topluyor. Dolayısıyla ışınların bir noktada toplanması ne demektir? Sıcaklık artışı olacak demektir. Işınları bir noktada toplanmasından dolayı yüksek sıcaklıklara sahip olduğu için güneş fırınlarının yapımında da çukur ayna kullanılır. Çanak aynalı çanak anteni gibi bir şey diyebiliriz.
Tümsek ayna bir kürenin dış kısmı ayna yapılırsa tümsek ayna elde edilmiş olur. Burada yine görselimizde gözlemlediğimiz gibi tümsek kısım parlak ve biz buna ne diyoruz? Tümsek ayna adını veriyoruz. Tümsek ayna ışığı dağıtacak şekilde yansıtan aynalardır. Çukur aynada topluyordu, tümsek ayna ise ışınları dağıtarak yansıtıyor. Şimdi tümsek aynada da çukur ayna gibi bir odak noktası var. Ama şöyle bir fark var tümsek aynada. Tümsek aynada asal eksenimiz şurası, hemen çizelim. Asal eksene paralel gönderilen ışın demetleri tümsek aynaya geldiği zaman dağılarak yansıdığını söylemiştik. Dağılarak yansır. Dağılarak yansıdığı zaman yansıyan ışınların uzantıları arka noktada bir noktada kesişir. Tekrar söylüyorum. Paralel olarak gelen ışınlar yansıdıktan sonra yansıyan ışının uzantıları arka noktada kesişir. Biz kesiştikleri bu noktaya tümsek aynanın odak noktası diyoruz. Çukur aynada ışınların kendisi toplanarak kesişiyordu. Fakat tümsek aynada ışınlar dağıldığı için, çünkü onları bir noktada toplayamazsınız, her biri ayrı yere gidiyor. Uzantıları, arkasında oluşturdukları uzantıları bir noktada kesişiyor. İşte bu uzantıların kesiştiği o noktaya biz tümsek aynanın odak noktası adını veriyoruz. Tümsek aynada ışık demetlerinin kendileri değil, uzantı aynanın arkasında bir noktada kesişir demişiz. Burada yine bir görselimiz var. Çok güzel gözüküyor. Paralel gelen ışık demetlerinin dağılarak yansıdığını gözlemliyoruz tümsek aynada. Yine uzantılarını çizecek olursanız bu uzantılar arkada bir noktada kesişecektir. Kesiştikleri bu noktaya da tümsek aynanın odak noktası diyeceğiz. Tümsek aynada görüntü oluşumu. Tümsek ayna karşısındaki cisim düz ve küçük görüntüsü oluşur. Çünkü bakalım şurada cismimiz var. Karşısında tümsek ayna var. Tümsek aynadaki görüntüsü cismin cisimden küçük ve düzdür. Eğer bu cismi ben tümsek aynadan uzaklaştıracak olursam görüntüdeki cismin daha da küçüleceğini gözlemleyebilirsiniz. Yani uzaklık, aynaya olan uzaklık arttıkça görüntünün küçüklüğü de azalır. Daha küçük olur yani.
Burada da ayna ayna güzel ayna söyle bana benden daha güzeli var mı bu dünyada diyen ablamız var. Ablamız tümsek aynaya bakmış ve boyutu küçülmüş. Tümsek aynanın kullanım alanları. Tümsek aynalardaki görüntüler küçük olduğu için daha geniş alanı bize gösterebilir. Araçların yan aynalar olarak kullanılır. Yani araçların yan aynalarından biz arkadan gelen araçları rahat bir şekilde gözlemleyebiliyoruz. Daha küçük gözüküyorlar bize ama daha geniş bir alanı görüyoruz. Mağazalarda güvenlik aynası olarak kullanıldı. Bakın mağazanın büyük bir bölümünü gösterebiliyor bize. Çünkü tümsek aynalarda görüntü küçük oluyor. Burada yine keskin virajlarda karşıdan gelen aracı görmek için kullanılır. Bazı yerlerde viraj öyle keskin olur ki karşıdan gelebilecek aracı görmemizin olasılığı bile yoktur. Dolayısıyla o virajlara tümsek aynalar konulur ve biz o aracı uzaktan geldiğini görüp ona göre şeridimizden gidip sağlıklı bir şekilde gideceğimiz yere varmamızı sağlar. Önemli kullanım alanlarından bir tanesidir bence. Yine park yerlerinde de aynı şekilde o park giriş çıkışlarında görülmeyen noktalar vardır, kör noktalar. Bunlar için o aynaların, yani tümsek aynaların kullanılması önemlidir. Güvenlik amaçlı araç altı arama aynası olarak da kullanılır. Alışveriş merkezlerine gittiğiniz zaman arabalarınızın arkasına bu aynalarla bakıldığını görürsünüz. Unutmayalım, ters görüntü sadece çukur aynada oluşur. Düz ve tümsek aynalarda ters görüntü